İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Said bin Cübeyr rahmetullahi aleyh. Cehennem acısı. Allah adamlarından alim ve veli bir zat. Bir gün ölüm hakkında şöyle etti nasihat. Kabir bu yolculuğun henüz ilk konağıdır. Bu kolay geçer ise sonu daha kolaydır. Eğer zorluk olursa bir kimseye kabirde, daha da çetin olur ondan sonrakilerde. Sonraki konaklardan ilki sur korkusudur. Öyle şiddetlidir ki olunmaz hiç tasavvur. Sonra mahşer yerinde durdurulur cümle halk. Günahlarına göre herkes olur tere gark. Güneş bir mızrak boyu yaklaşır o zamanda. 1000 sene beklenilir o müthiş izdihamda. Bu vaktin sonunda da başlar ki hem de mizan, her işten ince ince hesap verir her insan. Burada korku ile başlar öne eğilir. Beklerler haklarından nasıl hüküm verilir. Sonra Sırat köprüsü ve altında cehennem, bir an dayanılmayan ateş, acı ve elem. Sıratta 7 yerde vardır sual durağı. Kul hakkında herkesin çözülür dizi bağı. Yine bir sohbetinde bu mübarek veli zat can verme konusunda şöyle verdi izahat.
Can vermenin acısı şiddetlidir ki öyle, başka bütün acılar hiç kalır ona göre. Bir kimsenin önünde yalnız bu olsa şayet, dünyada hiçbir şeyden alamaz tat ve lezzet. 70 kılıç darbesi vurulsa da birine, can verme acısının yanında hiçtir yine. Bir günde buyurdu ki, çok kısadır bu hayat. En büyük sermayemiz bu ömrümüzdür fakat. Yani tam bir imtihan yeridir ki bu alem, burada kazanılır cennet ile cehennem. Dünyada yaptığımız her işin ahirette hep karşılıklarını göreceğiz elbette. Bu dünyada en mes'ud, en bahtiyar şu kuldur. Ahirete yarayan işlerle meşgul olur. Aklı olan aldanmaz bu vefasız dünyaya. Hazırlanır durmadan bu sonsuz yolculuğa.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı İtaat edene itaat edilir. İtaat, söz dinlemek, boyun eğmek, emre göre hareket etmek demektir. İnsan, oyun eğlence, yiyip içmek, gezmek, yatmak, keyif sürmek için yaratılmadı. Kulluk vazifelerini yapmak, Rabbine itaat, tevazu, kuvvetsizliğini, ihtiyacını göstermek, ona sığınmak ve yalvarmak için yaratıldı. İbadet yapmaktan maksat da, her şeyin yaratıcısı olan Allahü Teala'ya itaate tazimdir. Halbuki insanın nefsi Allahü Teala'ya isyan, can düşmanı olan şeytana itaat dilemektedir. Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği ibadetlerin hepsi, insanlara faydalı şeylerdir. İnsanlara yaradığı için emredilmiştir. Yoksa hiçbir ibadetin Allahü Teala'ya faydası yoktur. Nisa suresinin 69. ayeti kerimesinde mealen Allahü Teala'ya ve onun peygamberine itaat edenler, ahirette peygamberlere ve sıddıklara ve şehitlere ve salihlere verilen nimetlere ortak olacaklardır buyurulmuştur.
Allahü Teala'nın yarattığı bütün canlılar iman ve itaat etse ona hiçbir faydası olmaz. Bütün alem inkar etse, azgın olsa, taşkın olsa Allahü Teala'ya hiçbir zararı olmaz. Ahmet bin Yahya Müniri Hazretleri buyuruyor ki, her izzet ve her nimet Allahü Teala'ya itaat ve ibadet etmekten, her kötülük ve sıkıntı da masiyetten hasıl olur. Herkese dert ve bela günah yolundan gelir, rahat ve huzur da itaat yolundan gelmektedir. İtaat edene itaat edilir. Fudayl bin İyad Hazretleri sohbetlerinde Allahü Teala'ya itaat etmenin lüzumunu anlatır ve kendinden misal vererek ben Allahü Teala'ya karşı itaatsizlik ettiğimi merkebimin ve hizmetçimin huyundan ve bana itaatsizlik etmesinden anlarım buyururdu. Allahü Teala'ya itaat edene mahluklar itaat eder. Çünkü her şeyin amiri, yaratanı, sahibi Allahü Teala'dır. Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyuruyor ki, herkesi kötüleyici ve suçlayıcı olma. İnsanların dilinden kurtulursun. Şefkatli ve merhametli ol. Herkes seni sever. Allahü Teala'nın yaptığı taksime razı olup rızkından memnun olursan gönlü zenginlerden olursun. Allahü Teala'ya tevekkül et, kuvvetli olursun. Dünya ehliyle onların dünya menfaatleri üzerinde münakaşa etme, o zaman seni Allahü Teala ve insanlar sever. Mütevazı, alçak gönüllü ol, salih amelleri tamamlamış olursun. Acırsan her şey sana acır. Sehl bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyuruyor ki, son peygamber Muhammed aleyhisselam gönderildiği zaman dünyada şu 7 sınıf insan vardı. Krallar, ziraatle uğraşanlar, hayvancılıkla uğraşanlar, ticaretle meşgul olanlar, sanatla meşgul olanlar, işçiler, yoksullar. Allahü Teala'nın elçisi sevgili peygamberimiz bu sınıflardan hiçbirini başka bir sınıfa geçmeye zorlamadı. Onları Allahü Teala'ya itaate, takvaya, ilme çağırdı. İnsanlara şöyle buyurdu. Allah bütün bu varlığı insan için, insanı da Allahü Teala'yı bilmek için yaratmıştır. Dünya nimetlerini Allahü Teala'ya itaat için kullanan hem dünyayı hem ahireti kazanır. Bunun tersini yapan kimse ise hem ahireti hem de dünyayı kaybedecektir. Allahü Teala'ya itaat eden, onun emirlerini yerine getiren dünyada da ahirette de ve ölürken de rahat eder. İmam-ı Gazali Hazretleri, iyi amel işleyen Allahü Teala'ya itaat eden kullar, Azrail aleyhisselamı en güzel bir şekilde görürler. Onun güzel yüzüne bakmaktan başka rahatlık bilmezler buyurmuştur.
Hazreti Ebu Bekir halife seçildiği zaman ben de sizin gibi bir insanım. İnsansa yanılır. Yanılınca bana doğruyu gösterin. Ben Allahü Teala'ya itaat ettiğim müddetçe siz de bana itaat edin. Ben itaatten çıkarsam siz de bana itaat etmeyin buyurmuştur. Netice olarak Allahü Teala'yı sevdiğimiz kadar herkes bizi sever ve ondan korktuğumuz kadar herkes bizden korkar. Allahü Teala'ya itaat ettiğimiz nispette her şey bize itaat eder. Allahü Teala'ya hizmet ettiğimiz kadar herkes bize hizmet eder. Yahya bin Muaz Razi Hazretleri buyuruyorlar ki, Allahü Teala'yı sevdiğin kadar herkes seni sever. Allahü Teala'dan korktuğun kadar herkes senden korkar. Allahü Teala'ya kulluk ettiğin miktarda herkes sana yardımcı olur. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, okuduklarımdan hasıl olan sevabı anne babamın ve ruhlarına ve kul haklarına diyor. Üzerinde hakkı olanlara demek istemiş galiba. Yolluyorum, doğru mu yapıyorum?
Efendim doğru yapıyor. Hatta gönderdiğimiz hediyelerin makbul olması, hedefine ulaşması için Ehl-i Sünnet alimleri kitaplarında hasreten belirtiyorlar. Annemizi babamıza göndermiş olsak bile öncelikle Peygamber Efendimiz, bütün peygamberler, esab-ı kiram, tabi'in, tebi tabi'in, bütün evliya-i kiram ve İslam alimlerin ruhlarına hediye ettim ve hususen anneme, babama ve üzerimde hakkı bulunanlara diyebilir. Ki bunun kabul olma ihtimali daha yüksektir. Hatta mesela bir Fatiha üç İhlas okuyoruz değil mi? Hediye etmek için. Hatta seadeti bir daha önce geçmişti. Yani Fatiha'dan önce 3 salavat, 3 İhlas'tan sonra da 3 salavat okunursa, yani okuduklarının başında ve sonunda salavat-ı şerife okunur. Ve bunu hediye ettiğimiz zaman, yahut da arkasına yapacağımız duanın kabul olması, hediye ettiğimiz zaman da hediyelerimizin hedefine ulaşması mümkündür. Şimdi dinleyicilerimizin aklına şu gelebilir. Ne demek istediniz siz? Yani hediyemiz hedefine ulaşabilir. Şimdi <clears throat> Allah rahmet eylesin. Enver abiler bir gün bir şey anlatmışlardı. Bir kimsenin gücü kuvveti taş attığı zaman taşın mesafe itibariyle ulaştığı kadardır.
Mesela birisi 5 metre fırlatır, birisi 10 metre, birisi 100 metre. Orada bir şeye getirmişler. Hocamız buyuruyorlar, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh. Buyuruyorlar ki hizmetleri bütün dünyaya hitap ediyor. Dünyanın her tarafına kitaplar gidiyor ya. Dünyanın her tarafına kitaplar. Yani yapmış olduğu hizmet sınırlı değil. Yani dünyanın her tarafına. Bu Allah-u Teala'nın lütuf ve ihsanıdır. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki Abdülhamit'ten cennet mekan bütün Osmanlı coğrafyasına kitaplar gönderdi. Mesela Mızraklı İlmihal'de katır yükleriyle dağıttığı bildiriliyor kitaplarda. Devlet gücüyle yaptı bunu. Ama Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh bizim öyle bir gücümüz yoktu. Fakat Cenab-ı Hak nasip etti, onlardan daha fazla kitap yani gönderme, dağıtma imkanını Rabbim bize ihsan etti buyuruyorlar. Diyeceksiniz bunu niye anlattınız? Şimdi Enver abiler orada anlatırken herkesin gücü attığı taşın işte kat ettiği mesafeye bağlı. Dua da böyledir.
Duanın gücü.
Hayır, gönderiyorsun ya. Kargoyla gönderiyorsun ya.
Ulaşma gücü yani.
Ha, ulaşma gücü. Ulaşma gücü. Bu da büyükleri vesile edince Allah-u Teala onlara bizim bilemediğimiz, göremediğimiz fakat inandığımız başka bir tasarruf, başka bir şey ihsan etmişler. Dolayısıyla onların kargosuna koyarsak biz emanetimizi <laughs> hedefine ulaşır. Onu demek istiyorum. Bunu da aynı şekilde İslam alimleri buyuruyor ki bir şey yapacağın zaman başında sonunda salavat-ı şerifi oku. Ondan sonra hediye ederken önce Peygamber Efendimiz'den başla. Bütün peygamberler, esab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in bunları şey yap. <clears throat> Ya Rabbi bunların hatırı ve hürmetine işte anneme, babama, dedelerime, ninelerime, üzerimde hak olanlara. Bu şaşmaz. Hedefine ulaşır bu. Samimiyette ve inanarak yapılıyorsa hedefine ulaşır. Hani bazen siz de şahit oluyorsunuz. Dinleyicilerimizden gelen telefonlar oluyor, mailler oluyor, mesajlar oluyor. Efendim bu kadar dua ettim de kabul olmadı. Yani şimdi herkes kendine baksın. Ben de kendime bakıyorum. Benim yaptığım dua pencereden çıkıyor mu çıkmıyor mu onu bile bilmiyorum. Tamam. Dolayısıyla <clears throat> Allah-u Teala'nın sevdiklerini zikrederek, onları vesile kılarak yapılan duanın hedefine ulaşma ihtimali yüksektir buyuruyor. Yüksektir. Ya bunun en çarpıcı örneği. Şimdi Cumhurbaşkanlığına gitsem, ben Mustafa Toköz'üm dedin. Veyahut da gittim ben Osman Ünlüyüm dedim. Evet derler ya, buraya bir sürü yayın çekildi, Mustafa Toköz Osman Ünlü geliyor. Güle güle. Değil mi? Ama orada görevli birisi, itibarlı birisi seni yanına götürse kapılar açılır. Ta oraya kadar da gider misin?
Evet.
Gidersin. Hani Vehhabiler ve mezhepçiler efendim olmaz falan. Oluyor işte. Dünyada da yapıyorsun ya bunu. Dünyada da yapıyorsun ya. Mesela diyelim ki böyle sevmediğin birisi var. Hiç haz etmiyorsun. Bir araya gelmek istemiyorsun. Ama çok sevdiğin birisi bir gün onu yanına almış getirmiş. Ne yaparsın? O sevdiğin kimsenin hatırını onu yutarsın değil mi? Onu yutarsın. Dolayısıyla <clears throat> hani biz günahkarız. Ama Allah-u Teala'nın sevdiklerini vesile edersek, onların hatırı ve hürmetine diyerek dua edecek olursak, yaptığımız duanın, gönderdiğimiz hediyelerin hedefine varması, kabul olma ihtimali artar. Kabul olma ihtimali artar. Hani o dinleyicimize ne diyordu?
Dinleyicimiz yani ben diyor işte annemi babamın ruhlarına gönderiyorum, sevdiklerime hediye ediyorum, doğru mu yapıyorum diyor.
Hediye ediyorum diyor. Hediye ediyorum. Doğru yapıyor. Ama biz de dedik ki, biz de naklettik ki ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından bu hediyeyi böyle gönder. Ha bugünkü tabirle söyleyeyim. Kargo sağlam olsun. Eften püften olmasın. Bizim eften püften olmasın.
Garanti olsun yani.
Doğru yapıyor yani. Bunları göndermesinde bir yanlışlık yok.
Bizim şimdi büyüklerimiz dediğimiz mesela İmam Rabbani Hazretleri, Abdülhakim Arvasi Hazretleri gibi büyükleri biliyoruz, isimlerini tanıyoruz çok şükür. Onları vesile diyoruz. Bizim büyük dediklerimiz de kendi büyüklerini mi vesile etmişler?
Evet.
Yani bu o zaman hep böyle vesile ederek giden bir şey.
Tabii.
Öyle olması lazım yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mesela tabiinde gelenler Eshab-ı Kiram'ı, Peygamber Efendimiz onları vesile etmiş o zaman.
Eshab-ı Kiram'da Peygamber Efendimiz vesile etmişler.
Eshab-ı Kiram, Peygamber Efendimiz.
Ya Halid bin Velid radıyallahu anh bir harpte işte yanındakilerle, eshabıyla böyle sohbet ederken benim bugüne kadar galibiyetimin sebebi nedir, sırrı nedir bilir misiniz diyor. Sarığını çıkartıyor. Oradan işte bir tutam saç. Bu diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tıraş olduğu zaman alıp diyor sarığıma koydum diyor. Bunun bereketiyle ben galip geliyorum. Düşünebiliyor musun? Eshab-ı Kiram bu. Bunun bereketiyle ben diyor galip geliyorum.
O zaman zamane lafı gibi olacak ama duanın doğasında olan bir şey bu.
Aynen öyle.
Böyle olur yani dua.
Tabii. Mesela kitaplarda geçiyor. Bu yağmur yağmadığı zaman falan. Mesela diyor ki hayvanları toplarlar. Ondan sonra sabi çocukları, beşikteki süt emen çocukları toplarlar. Onların ağlamasını, hayvanların işte melemesini, ne bileyim aynı şekilde kendilerine göre ses çıkarmasını. Çünkü öyle bir kıyamet gibi orası. Kıyamet gibi. Ondan sonra dua eden de salihse, Ya Rabbi görüyorsun bu hayvanları sen yarattın, bu sabileri sen yarattın, bunlar da ağlaşıyor, hayvanlar bağırışıyor. Bunların hatırı ve hürmetine Ya Rabbi. Birisi sabi, günahsız. Hayvanlar da günahsız. <clears throat> Kitaplarda geçiyor bu. Ben çocukluğumda böyle yaparlardı yağmur duasında.
Oraya sabileri getirirlerdi. Oraya, ondan sonra hayvanları sürerlerdi. Hatta mesela oğlağı, kuzusu olan koyun, keçi onları getirirlerdi. Oğlaklar bir tarafta, kuzular bir tarafta, anaları ayırırlardı falan.
Analarından ayırırlardı yani.
Onlar oradan meleşir, oradan onlar meleşir. Ya insan garip bir durumu oluyor falan. Peki nedir bu? Nedir bu? Otomatik olarak insanlar da gayri ihtiyari olarak şöyle bakıyor. O sabilerin ağlaması, o hayvanların aynı şekilde yavrularına böyle şey yapması falan seni duygulandırıyor. Ondan sonra ya Rabbi diyor, bizim işlediğimiz günahlar sebebiyle diyor, bunları da cezalandırma. Bunların hatırı ve hürmetine bize de yağmur ihsan eyle ya Rabbi. Peki bilmiyorlar mıydı onlar? Efendim ben ederim dua, siz bana amin edin. Sen kimsin ya?
Ben direkt isterim yani.
Ha. <laughs> Tamam.
Doğrudan isterim.
Bir direk gelir kafana da <laughs> nasıl gelir bilmiyorum. Tamam mı? <laughs> Bir direk gelir kafana. Yani vesile ederek yapması en uygunu. <clears throat>
Dinleyicimiz bir de diyor ki bugün diyor çok diyor hüzünlüyüm. Sebebi de kedisi varmış. Kedisi ölmüş. Şimdi diyor merak ediyorum diyor. Ben bu kediyi çok seviyordum diyor. Bunlar hayvanları diyor ahirette diyor veya cennette diyor görmemiz mümkün değil diyor.
Hayır.
Yani görecek mi kedisini?
Allah Teala cennete başka şeyler der. Merak etme, onu unutur gider, bir şey kalmaz. Şimdi
Yani kedi diye bir şey yaratır Allah-u Teala yani. Sevgi bir şey.
tabii canım. Şimdi efendim kediye karşı zaafım, sevgim olur mu? Olur. Köpeğe karşı olur. Diğer mahlukata karşı da olur. Ben de mesela köyde doğmuştum. En çok mesela sevdiklerim ineğin danasını da severdim ama şeyleri oğlak ve kuzuları, yani keçi ve koyun yavruları çok hoşuma giderdi. Hele oğlakların onlar kulakları biraz da uzun oluyor ya. Isırırdım. Onun böyle ısırınca <laughs> böyle çıkardığı ses vardı. Çok hoşuma giderdi. Annem rahmetli, yavrum yapma etme. <laughs> Fakat hayvanın da hoşuna gidiyor. Mesela ısırıyorsun kucağından, hani çekeyim gideyim demiyor. Gene böyle sürtünüyor sana, gene ısır der gibi. Sen de dayanamıyorsun. Mesela kedinin yavrusu, köpeğin yavrusu. Diğer hayvanlar yavruları da öyle. Yani insan otomatik olarak kalbinde iman olan onlara merhamet gösterir. Yalnız <clears throat> İslam alimleri üzerinde durdukları bir şey var. Bunların hepsi sınırlı ve belli şeylerde kalması lazım. Çünkü Allah-u Teala insan vücudunda kalp denen bir organ yaratmış. Bu yürek dediğimiz şeyde vuruyor bu.
Evet.
Bu vücudun has odasıdır. Allah-u Teala burası bana ait buyuruyor. Burada kedinin, köpeğin, şunun, yani oğlanın, kızın, bilmem neyin sevgisi değil. Allah-u Teala'nın sevgisi olacak. Ve bütün mahlukata karşı da Allah-u Teala'nın sevgisinin o tezahürleri olacak. Yoksa mesela burada anladığım kadarıyla kedim öldü, ben perişan oldum, cennette görebilebildim. Onu bilemezsin. Cennet hayvanlar olacak ama oraya göre yaratılacak o. Çünkü kuşlardan bahsediliyor. O oraya göre olacaktır. Ve orada yaratılan her mahluk, Mesela dışkı yok, idrar yok. Yani vücut ve sindirim sistemleri ona göre yaratılacak buyuruluyor. Dolayısıyla efendim işte ben çok seviyordum da falan. Sevgi esas sahibi yönelmesi lazım. Çünkü o kediyi de yaratan Cenab-ı Hak. Köpeği de yaratan Cenab-ı Hak, kuşları da yaratan, koyunu, keçiyi de.
Parayı, altını yaratan da Cenab-ı Hak.
Tabii hepsi. Eğer sen Allah-u Teala'nın sevgisi yerine bunları koyacak olursan bu adamın sonunu getirir, felakete götürür. Allah-u Teala muhafaza buyursun.
Yani. Bir başka dinleyicimiz diyor ki tilki diyor kümese saldırmış, girmiş. Bizim horoz vardı diyor. Horozu boğmuş ama diyor. Biz yetiştik. Henüz ölmemiş. Kan akmış diyor. Yenir mi? Kafasını ölmeden kesmek gerekir mi?
Evet, ölmeden keserse yenir. Yoksa tilkinin yaralaması neticesinde ölmesiyle olmaz. Mesela kurşun yarası ayrı, saçma yarası ayrı. Bu kurtarır buyuruyor. Ama kesmesi lazımdı.
Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Dinleyicimiz diyor ki Türkiye takviminde diyor gördüm. Orada diyor takvimin arkasında şöyle yazıyordu. Her ayetin hakkını vermeli, yani azap ayetini okurken korkarak, rahmet ayetlerini heveslenerek, tenzih ayetlerini tesbih ederek okumalıdır. Ama diyor ben diyor bunları zaten okurken Kur'an-ı Kerim manasını bilmiyorum. Meal okumaya teşvik değil midir bu diyor.
Hayır değildir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'i tecvidle öğrenmeye ve Arabi öğrenmeye teşviktir. Niye meal okuyorsun ki? Tamam. Niye meal okuyorsun ki? Ya birazcık aynı şekilde.
Yani ne ile ilgili olduğunu ayet-i kerimeyi anlayacaksın.
Ha anlayacaksın o kadar. Çünkü zaten <clears throat> birazcık aynı şekilde şey karıştırmış olsan azap ayeti midir? Hatta rahmet ayeti midir? Nimet ayeti midir? O kelimelerden hemen anlarsın. Kelimelerden hemen anlarsın. Ha, bu azap ayettir diye. Birazcık altyapı, birazcık Arabi çalışmış olsan bu kendiliğinden meydana gelir.
Bazı kelimeleri bilmek bile yeterli onu anlamak için.
Yeterli yeterli. Tabii tabii. Çünkü çok tekrar var Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla azap ayetleri de birbirine benziyor. Ve müjde ayetleri de birbirlerine benziyor. Orada hemen anlaşılır o.
Peki öyle okumak mı lazım?
Yok, şart değil o. Bu gerçekten aynı şekilde altyapısı olan, belli bir seviyeye gelmiş olanlar Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederken böyle düşünerek okunursa iyi olur demektir. Yoksa öbür türlü okunmaz demek değildir. Ve meal okumaya da teşvik değildir. Yanlış anlaşılmasın.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi diyelim ki Ramazan-ı Şerif'te falan insan öyle bir şey ki hani Ramazan sonuna kadar ben hatim edeyim bitireyim diyor.
Hı hı.
Onun gayretinde içinde. Dolayısıyla hızlı okuyoruz. Bazen öyle ki <coughs> yani bazı kafamız başka yerlerde olabiliyor falan. Önemli olan işte 10 sayfayı 20 sayfayı bitirmek gibi oluyor. Böyle durumlarda da bir mahsuru var mıdır? Yani biz okumaya devam edeceğiz. Yoksa kafamızı toparlamamız mı lazım?
Ben cahil kaldım da sen de cahil kalmışsın.
Bir tane öyle bir geldiydi. Adam aynı şekilde 60 tane bana hatim okur musun? Hepsini yazmış 60 tane. Ramazan-ı Şerif'te. Sormuş demiş 60-60 nasıl yetiştireceğim? O demiş ben okumayacağım. Geçen sene evvelki sene okuduydum demiş onu. Ya, adam oturmuş böyle sakin sakin okumuş. Ondan sonra 60 kişiye 100 kişiye böyle satıyormuş onu.
Şöyle de oluyormuş. Ben de size söyleyeyim.
Ha, benim de bilmediğim bir şey var.
<laughs> Evet. Kağıda 50 tane mesela hatim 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 diye yazarsan 50 hatim oluyormuş.
Ha. <laughs>
<laughs>
Tövbe yarabbim ya.
İnternette vardı. Birisine soruyorlar İslam'ın şartı kaç diyorlar. 5 diyor. Say diyorlar. 1, 2, 3, 4, 5 diyor. <laughs> Bunu da birisi kandırmış. Böyle olmayacak yani.
Böyle olmayacak tabii.
<laughs> Bir başka dinleyicimizin son olarak bir sorusu var hocam. Bu da cennetle ilgili olarak sormuş ama diyor ki dinimiz İslam sitesinde diyor cennette uçmak istendiğinde uçuracağını yazıyor. Bildiğimiz bir vasıtayla mı falan mı diyor.
Ha, füzelerle. <laughs> Allah Teala öyle köşkler yaratmış ki orada öyle köşkler var ki içine bindiğin zaman helikopter gibi şey gibi havalanıp gidiyor. O oran şartlarına göre yaratılmış onlar, yapılmış. Yaratmış Cenab-ı Hak. Ya bildiğin dünyadaki gibi değil.
Burası gibi düşünmemek lazım. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.